Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarifle geldim sizlere arkadaşlar. Ekşili köfte yapıyorum. Öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde misafirlerinize severek ikram edebileceğiniz bu güzel tarifi sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenir yaparsınız. Sizleri bekletmeden köftemi hazırlayarak yapımına başlıyorum. Önce 400 gram kıymamı hazırladım. Üzerine 4 yemek kaşığı ince bulgur kullandım. Bir tane yumurta hazırladım. Yumurtamı şu şekilde kırıyorum. Sarısını ayıracağım arkadaşlar. Beyazını köfteme karıştırıyorum. Sarısını da sosuma karıştıracağım. Kenara alıyorum. Bir tane soğanımı rendeledim. Soğanımı da ilave ediyorum. Baharatlarını 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. 1,5 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu, biberini kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Hepsini elimle iyice yoğuruyorum. Bulgurla kıymamı birbirine iyice karışması için iyi yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Köftemi yoğurdum. Tepsime biraz un serpiyorum. Şöyle yayıyorum. Küçük küçük köfteler hazırlıyorum. Avucumun içinde toparlayarak bu şekilde köftelerimi hazırlıyorum. Unun üzerine koyuyorum. Arkadaşlar pratik olması için şu şekilde de yapabilirsiniz. Hepsini aynı ölçüde küçük küçük kopartıp sonra avucumuzla yuvarlayarak köftelerimizi hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde daha pratik oluyor. Eğer elinize yapışıyorsa avucunuzun ortasına az bir su sürebilirsiniz. Kalan köftelerimi de bu şekilde hazırlıyorum. Köftelerimi hazırladım. Hepsini şu şekilde tepsimi sallayarak unla her tarafına bulaşmasını sağlıyorum.
2 tane patates hazırladım. Kabuklarını soydum, yıkadım arkadaşlar. Bir tane havuç, bir tutam maydanoz hazırladım. Şöyle 1 santim genişliğinde patateslerimi önce kesiyorum. Tekrar küçük küçük doğruyorum. Patateslerimi çok büyük doğramıyorum arkadaşlar. Köftelerimiz küçük olduğu için patatesleri de küçük doğruyorum. Kalan patatesleri de aynı şekilde küp küp doğruyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar, bana destek için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yeni videolarım için bildiri zilinizi açmayı unutmayın. Havucumu da bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Küçük küçük patateslerin büyüklüğünde doğruyorum. Yemeğim çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kısa sürede hazırlanan bu yemeğimi umarım beğenir, siz de yaparsınız. Doğradığım havuçlarımı tabağıma alıyorum. Hazırladığım maydanozlarımı da hazırlıyorum. İnce ince maydanozlarımı da doğruyorum arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek için sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Maydanozlarımı da aynı şekilde doğradım. Kenara aldım. Tenceremi ocağıma koydum arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Hazırladığım patatesle havucumu ilave ediyorum. Ara ara karıştırıyorum. Yaklaşık bu şekilde 1-1,5 dakika kavuruyorum.
Kavrulan sebzelerimin üzerine sıcak su ilave ediyorum. 7 su bardağı sıcak su koyuyorum. Tatlandırmak için 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. Tuzunu biberini kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Hafif şöyle bir karıştırıyorum. Bu şekilde biraz patatesimle havucumu pişiriyorum. Diğer yandan ben sosunu hazırlıyorum. 4 yemek kaşığı yoğurdumu karıştırma kaseme aldım. Üzerine yarım limon sıkıyorum. Ekşi seviyorsanız arkadaşlar 1 yemek kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Yarım limonumu iyice sıktıktan sonra ayırdığım yumurtamın sarısını ilave ediyorum. Hepsini karıştırıyorum. Çırpma teliyle de çırpabilirsiniz. Diğer taraftan patateslerimi kontrol ediyorum. Hafif yarı pişmiş olan patateslerimin üzerine köftelerimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın çok güzel oldu yemeğim arkadaşlar. Görsel olarak çok güzel görünüyor. Birlikte birkaç dakika bu şekilde pişiriyorum. Sosumun üzerine biraz suyundan koyuyorum. Hafif ılıştırıyorum. Sosumun çökmemesi için tenceredeki köftemin suyuyla biraz ılıştırdıktan sonra yavaş yavaş karıştırarak tencereme ilave ediyorum. Hepsini birlikte birkaç taşım kaynatıyorum. Kontrol ediyorum arkadaşlar. Köftem, patatesim, havucum piştiği zaman ocaktan alıyorum. Benim yemeğim pişti. Ocaktan aldıktan sonra üzerine maydanoz gezdiriyorum. Şu şekilde maydanozunu döküyorum. Görsel olarak çok güzel oldu.
Şöyle karıştırdıktan sonra servis yapıyorum. Bakın yemeğim bu şekilde. Umarım beğenir yaparsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.